Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dreamlink Soccer 2019 yılında 2019'da Real Madrid'in challenge yapıyoruz. Arkadaşlar küresel ilk işte takımımız bu şekilde arkadaşlar. Karada Kurtua, sağ bek Carvajal, defansta Ramos, Varan, sol Marcelo, orta saha Isco, Modric, Toni Kroos. Sağ kanat Bale, Forvet Benzema Hazard Sol kanat Arkadaşlar ilk maçımıza geçiyoruz Arkadaşlar iki da başarılar Maça onlar başlıyor Bir dakika arkadaşlar Arkadaşlar iki saniye bir dakika hota. Hota ama cross fall yapıyor. Johnny güzel bir çalım. Johnny Johnny Adamsın kurtu. Karınca kurta müdahale ediyor. Bıraktı Rafael Varan ama Mutinho. Arkadaşlar Joao Moutinho'nun attığı golle. Wolverhampton 1-0 önde. Marcelo'dan Isco. Benzema. Bale. Isco. Hazard. Isco. Benzema. Carvajal. Bıraktı. Kroos. Geriye döndü Isco. Bale offside. Offside arkadaşlar. Jimenez'e doğru. Defans. Isco. Isco kaptırdı Neves. Arkadaşlar Wolverhampton 1-0 önde. Wolverhampton 2'ye doğru gidiyor. Sergio Ramos. Bale. Gerrit Bale. Bıraktı. Hazar. Hazar kaleci. Bir Hazar dışarıda arkadaşlar. Bonnie ilk pozisyonda bak başarılı. İkinci pozisyonda top dışarıda. Boni. Marcelo geldi. Marcelo o zaman da Costa. Arkadaşlar sonra Juventus gelecek. Kurtuğa. Benzema. Hazar. Hota. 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 Jimenez. Jimenez'i kimi oluyorlar? Kaleci Kurtu. Arkadaşlar kaleci Kurtu. Kurtuğa. Luka Modric. Benzema. Hazar. Hazar müthiş bıraktı. Gerut Beyl kaleci. Touch. Karvahane mi kullandı? Ha, i̇lk yarı. Reklam arkadaşlar. Bale. Modric. Isco'ya doğru geçmiyor. Costa. Marcelo. Moutinho. Benzema kaptırdı. Bale. Bennett. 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 Benzema dışarıda. Modric direkt. Direkt gole izin vermiyor. Modric. Bennett. Modric. Modric. Hazar. Benzema kaleci. Rudy. Rudy. Arkadaşlar Free Fire videosu gelecek bu videodan sonra yarın. O videodan kaçırmayın diyorum. Modric kaleci arkadaşlar. Devleşiyor kaleci. Benzema orta Kroos da gol. Toni Kroos atıyor arkadaşlar. Skor 1-1. Cody Neves. Bravo Modric. Moutinho. Moutinho çok iyi. Benzema. Benzema kanıcı Rudi. Benzema. Güzel çekti ama direkt. Direkten dışarıda. Luka Modric. Modric. Hazar. Benzema. Benzema Hazar dur bıraktı. Boniti. Ay arkadaşlar foul. Isco. Bonatini çıktı. Kudi. ikiye doğru adım adam giderken Marcelo Benzema mı offside? offside. Neves Kudi Kudi Sus Saiz Yine foyun arkadaşlar Moutinho Hemen oynadı Kudi Arkadaşlar geldiler. Bravo. Sol. Hota. Şut dışarıda. Arkadaşlar dakika 89. Maç bu gidişle uzatmaya gidecek gibi görünüyor. Benzema. Karim Benzema. Luka Modric dışarıda. Golle bunun burunaydı Luka Modric. Ve 90 dakika. Arkadaşlar Casemiro ikinci arada Isco'nun yerine oyunda. Devam et dedik. Nevis. Karim Benzema. Boli. Johnny. Otan. Graham. Haus. Ota. Ramos. Kurtuğa. Marcelo. Casemiro, Mars, Rafa Maran, Casemiro, Modric, Hazar, döndü, bıraktı, Benzema, döndü, o da bırakamadı. Ve uzatma yarı. Bale, Modric, Eden Hazar. Çok şık orta ama Johnny. Johnny, Marcelo, Casemiro, Modric, Eden Hazar, Hazar, Hazar kaleci. Ben gol. Arkadaşlar. Volverhampton'un defansın kilidini 115'te Bale açıyor ve 2-1 öne geçiyoruz. Neves. Ay arkadaşlar foul. Benzema sarı kart. Bennett. Modric. Modric. Hazar. Hazar. Bale. Bale Bale dışarıda. İlk kere şuttu ama. Bey dışarı attı. Ve arkadaşlar maçın anamı yarat Rotterdam maç. Dirk'in fencemi zor. <laughs> Rotterdam mı? Modric. Ramos. <laughs> Tony Kroos. Casemiro. Munkuros. Ramos. Varandan geriye. Kurta. Marcelo. Isco. Marcelo. Hazar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sıfır sıfır. Bro Ve Lazy bir hata. Bale kaçırdı. Bale. Bir şut. Ama çok kötü. Gerard Bale. Modric. Firinay. Fir Fir Firinay. Bu sefer geldiler. Anaç. Bravo Isco. Marcelo. Kurtua. Evet arkadaşlar. Carvajal. Modric. Modric Kroos. Kros bıraktı Beyo arkadaşlar Beyo çalınmadı çalınmadı Beyo arkadaşlar hatasını tenafi ediyor Gerut Beyo gol böyle geldi <laughs> Friday Ahanaç Azar kuros geriye Kurtu be yol. Fisherman taç attı. 40. dakika Kakaro. <laughs> Offside, cross. <laughs> Aha Al al haft. Aha Mükemmel kaydı. <laughs> Serbest vuruş. Ramos sarı kart. <laughs> Sınasi. İlk yarı. 1-0. Üstünlüğümüz de kapanıyor. Takım yönetimi. Casemiro geri Gelimi devam et. Hangisi daha iyi çıkacak? Ahanlaç. Mükemmel. Benzema aferin. Bir daha Benzema. Sanusi. Sanusi Benzema hareketini yaptı ama çok güzel. Kroos da çok hızlı. Hazar Marcelo. Hazar. Hazardan Marcelo. Hazar. Kaleci oh, Kortsmith. Well Rotterdam. Marcelo. Varan. If Varan. Varan. Kendi gidiyor. Nefas bomboş. Rafael Varan. Mondrić. Varan. Sanusi. Haydi oğlum ve çok kötü bir hon. Kırmızı. Ne no oradan kırmızı. Tony Kroos. Fridaim, bravo Ramos. Ramos ama Modric 10 kişi oynuyoruz arkadaşlar Modric Benzema Hazar Hazar Kase Miro çok kötü bıraktı ama Gerrit Bale yine sahnede Gerrit Bale yine sahneye çıkıyor arkadaşlar işte golün gelişimi Bale Ahanlaç Fisher Eden Hazard. Holst. Holst. Bale Henrik mi yapıyor? Brogno. Brogno. Marsilya'ya e doğru ama gelmedi. Brogno. Müthiş geldi. Ama gayet Karim Benzema. Eden Hazard. Bale. olan mükemmel bir pas yolluyor. Ger Bale 3 0. <laughs> Arkadaşlar Gareth Bale drinking. Arkadaşlar işte tak Böyle genişti mükemmel bir gol. Gareth Bale. Broken çıktı. Alex Fisher. <laughs> Bale çok güzel paslaşmalar. Gareth Bale. Bale, Bale, asist yaparak mı çıkıyor? Casemiro, ama mükemmel bir topuk golü. Efsane bir topuk golü. İşte arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçın adamı. Yarut Beyoğlu. Arkadaşlar videomun burada sonuna geliyorum. İyi akşamlar.